Hoş geldiniz A Haber ekranlarına. Saatlerimiz on üçü gösteriyor. Bugün on Şubat Cumartesi, günün ikinci yarısında gündemin sıcak başlıklarını anlatacağız. Ama önce Cumartesi gününün canlı bağlantı noktalarına uzanacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Zonguldak'a gidiyor. İlçe aday tanıtım toplantısına katılacak Cumhurbaşkanı. Mahmut Erdoğan o noktada gelişmeleri takip ediyor. Mahmut Erdoğan ayrıntıları anlatacak. Siyasette DEM Parti'nin İstanbul'dan aday çıkarması Cumhuriyet Halk Partisi'nde nasıl yankılandı? C H P kulislerinde neler konuşuluyor? Muhalefet cephesindeki son gelişmeleri İlter Yeşiltaş anlatacak. Ve Hatay'da enkaz kaldırma çalışmaları aralıksız devam ediyor. Barış Sürel Hatay'da, oradan son gelişmeleri alacağız. Dünya gündeminde de İsrail-Hamas'ın ateşkes ve esir takası teklifi itirazlarına Amerika Birleşik Devletleri, Katar ve Mısır'a gönderdi. Neler konuşuluyor? Son durumu Kudüs'ten Mehmet Geçgel takip ediyor. Avrupa grev ve protestolarla sarsılmış durumda. Ayrıntıları ve son gelişmeleri Roma'dan Dündar Keşaplı'dan alacağız. Ve Yunanistan'a gideceğiz. on Yunan adasına girişte kapıda vize uygulaması kararı sonrasında Türkiye tarafından İDO, Ege adalarına sefer yapacağını kamuoyuyla paylaştı. Hem Seferihisar'dan hem Kuşadası'ndan yapılacak seferlerin tarihleri açıklandı, fiyatlar da belli oldu. Sefer Ayçe ayrıntıları anlatacak ve Hakkari'de beşinci Kar Festivali başladı. Özlem Aktay bölgede son durumu alacağız. Ajans hafta sonuna başlıyoruz. İlk durağımız Zonguldak. Cumhurbaşkanı bugün Zonguldak'ta ilçe aday tanıtım toplantısına katılacak Er- Erdoğan. Ayrıntıları alacağız şimdi. Mahmut Erdoğan notlarıyla karşımızda. Mahmut.